Güzel olma. Lan ne yapıyorsun? Lan. Lan ne lan. Ben şehrimde, bak adı Elizabeth. Ben şehrimde lezbiyen istemiyorum. Hayır. Kendine iyi bak. Next, next actions. Burada hiçbir bok yok sanırsam. Ben bunları nasıl adlayacağımı unuttum. Buraya mesela. Biri gidip şu olabilir mi? Öyle kafanızı sallamaktansa. İstesen hatları koyayım da belki <laughs> ev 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 deyip ağlıyor olabilirler. Hello James. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Hop. Güzel şimdilik. Hah. Başla işte. At kafası. Nesin sen? Need pickaxe. Need show. Mal. Coal mines mı? Biri builder olabilir mi? Sen ne oldun? Allah belasını versin. Lumberjack oldu ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan orada? Tipe bak.
I get to build it again?
Marcy C. Taylor. <laughs> Çok yakışıklı. Kimmiş? Michael Johnson. Michael Jackson. Nereye gidiyorsun Michael? Hey Michael. Michael mı Michelle mi? O ayrımı hep unuturum, bilmem. Bak bak bak, şunu görüyor musun? Oraya git. Dümdüz. Dümdüz. Aynen. Devam et. Aynen. Diğer mal nerede lan? <laughs> Çok güzel. Çalış sen çalış. Pepe. Aha. Builder oldu o da. Ne istiyorsun? 3 silver coins mi?
I get to build it again?
Ne?
Tamam da nasıl ödeyeceğim? Neyle ödeyeceğim? Söyler misin? Neyle? Bana bir açıklama borçlusun. Neyle ödeyeceğim? Silver mı lazım? Akşam bunlar ölür.
I serve with pleasure.
Good enough, eh?
O zaman yaratıklar hemen çıkmasın diye... Sen ne yapıyorsun? Sen gidip getiriyor musun bunları? Birer birer mi getiriyor? Allah senin belanı versin mal. Neyse bakalım. Ben gidip bir an önce uyuyayım da şunlar zarar görmesin. Bunlar benim halkım. Onları korumak benim başlıca görevimdir. Tokyo'ya karşı ilk düşmanımız Tokyo beyler. Onları yok edeceğiz. Dost olmayacağız. Bizde dostluk yoktur. Bizde sadece yıkım ve şiddet var. 5 yaşından küçükler izlemesin. Voices'ın amansız kaderi. Hadi. Sudan geçişi de çok mükemmelleştiriyor bu kılıç. Hop, hele buzda çok fena. Oho, süper. Ve bitiyor. Bitmiyor. Bitmiyor. Harika. Harika. Harika, lanet olsun. Bunun bir zararı var mı acaba? Evet. İşim bugün çok güzeldi. Keşke evde bir eşim olsaydı da. Bugün iş çok güzeldi eşim diyebileceğim falan. Delivery Man miydi? Bir hatlara bakmak istiyorum. Baker, Builders, Farmers, Delivery Man. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama yapmak zorunda hissediyorum şu an kendime. Yaptım. Şimdi go. İş bizi bekler dostum, lanet olsun. Çok iyi bir başkanız. Çok iyi bir Bay Behlül'üz. Harikayız. 10 numarayız. Devam et. Umarım kimse ölmemiştir. Umarım ben onlardan uzaklaştığım için bana küsmemişlerdir. Aha, gene zehirlendik. Bu varlık suyuna girdiğim zaman bizi zehirliyor sanırım. Oh, çok tehlikeli. Hadi. Bu kaç yanıyordu hatırlamıyorum. Söylemiştiniz ama. Yazmıyordu zaten. 2 miydi 3 müydü? Hatırlamıyorum. Bakarım. Oo, çalışın, mükemmel. Ne kadar mutluyum var ya şu an, herkes çalışıyor bu hariç. Bu dingil para istiyor. Ben nasıl ödeyeceğim senin paranı? Koç. Koç. Al sen şunları, kaybol.
Ya da alma, tamam. Aa. Aa.
I get to build it again? Pleasure.
Abi niye bir sürü kadın var ya? Ne bu ya? Tavuk mavuk. Ya aynı şeyleri mi topladınız siz? Anlaşmalı mı bu? Gel sen gel. Sen çirkinsin. Seni öldüreyim de adam gelsin. O baya... Allah'ım yarabbim, ne yaptın sen? Mal. Çok aşağı inmişsin. Düşme. Baba mama. O kol topluyor herif. Iron buldun mu iron? Iron pickaxe versen falan hani iş yapar mısın? Allah senin de belanı versin. Slime. Koruyun lan beni. Burada Mr. Behlül ölüyor. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Bak. Beni fırlattırma ileri bak. Beni fırlattırma ileri. Fırlattırma beni sağa sola. Söyle bana ne yapıyorsun ha? Ya
I get to build it again?
ben buna nasıl vereceğim ya?
Pleasure.
Para. Para ne hem? Coin ne? Citizen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deliverman. Evet gel bak bak. Ne adın? Jim! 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 Gel buraya. Herkes happy. Sen niye very happy değilsin lan? Ha? Sen niye çok mutlu değilsin kızım ha? Söylesene. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bulamadım mı bir şey? Ama güzelsin sen ha. Güzel olma. Lan ne yapıyorsun? Lan. Lan ne lan. Ben şehrimde bak adı da Elizabeth. Ben şehrimde lezbiyen istemiyorum. Hayır. Dağılın. Ayrıl.
I get to build it again?
Ayrıl. Ayrıl.
Pleasure.
Skeleton. Oha. Niye 3 tane? Ölseniz de lan. Ama beni vurma. Beni vurma. Tamam. Beni vurma. Öldürün lan şunları artık. Oha, kılıç mı? Hı. 3 tane niye geldi ben onu anlamadım. Niye var oldular 3 tane? Hemen. Devrimen oldu mu biri?
Not good enough, eh?
Bunun dili ne ya? Ne? Sen ne dolaştırıyorsun oradan oraya? O 16, 14. Aldın, nereye götürüyorsun? Ha. Buraya getiriyor, ben de buradan alacağım öyle mi? Vay.
How are you? I'm fine. And you?
I get to build it again?
Siz ne yapıyorsunuz?
Pleasure.
Abi iki güzel birleşmiş. Siz de olabilirsiniz. Böyle vuruyor ya.
I get to build it again?
Adamın aldığı, kazdığı bütün her şey... Ya ayıp. Ya ben hala seni çözemedim arkadaşım. Ben hala seni çözemedim hala. Ne istiyorsun? Hayır. İstemiyorum böyle şehirler. Ben şehrimde istemiyorum. Yapmayın. En azından yanımda yapmayın. Hani insanlıktır, olur. Ama niye 8 kişi? Gains 15. Ha? Aristokrat mı? Oha. First 4 workers work for free. Pay salary yapalım sana. Ben sana söyleyeceğim herhalde build'le şunu falan diye. Sen şunu build'le o zaman. Yok. Bir saniye. Build house. Hah, aferin, aferin.
I get to build it again?
Aferin, aferin, güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. En baştan beri bu mu lazımmış? Tamam, biri balta topluyor. Balta topluyor ne lan? Biri odun topluyor. <laughs> Bu mal ne yapıyor?
Not good enough, eh?
8K. Aa, gidip oradan alıyor. Harbi gidip alıyor oradan. Ne güzel. Peki ben bunu kırsam, başka bir yere götürsem. Neyse, ben şuradaki bir şehre gideceğim. Bir bakacağım item var mı? Şu kılıç çok tehlikeli aslında. Birden fırlayabilirim hiç istemedim bir yere. Abi senin yapacağın yapı. Neyse. Oha, sakin olun. Hemen beni görünce sevindiler. Sevinecekler tabi. Ben şunun etrafına iyice bakmak istiyorum aslında, biliyor musunuz? Çok fazla gezmedim. Etrafına bakmadım yani. İçine baktım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Mouse'um abartılı biraz. Tık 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 tık.
Item olmaz mı şu kadar kocaman yerde ya? Arkadaşlar içinde görürseniz çok gereksiz bir yer. Bomboş böyle. Yapılmış bomboş. Hiçbir şey yok. Yok yani. Orada bir midilli diyor. Oh. Yapıştık. Oturduk yere ha. Götümün üstüne düştüm, hissettim. Ama ben şurada bir şey bulmayı umut ediyorum şu anda. İçeride bir şey var mı abi? Olmak lazım. Olmak lazım ya lan. Hah. Aha. Aha lan, işe yarar bir şeyler buldum. Yemin ediyorum buldum ha. Obsidian 9. Bread 3. Bunları almayacakmışım. Kalabalık işlermiş bunlar. Çok güzel ya. Giy sen şunu. İşe yaramayanları da bırakayım. Harika ya, mis. Mis. Başka? Başka çalmalık bir şey. Bakayım. Var mı burada chest? Hı? Var mı? Yok mu? Yokmuş. Bu kılıç sayesinde geçebilmeyi umardım. Allah! Ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum. Çok nokta atışı yapayım beyler. Ol. <laughs> Şunu göğe şuraya atlayacaktım ben. Neyse, ölmedik en azından. Bakalım köyümüzde işler nasıl? Aa, durmuş. Ne oldu ki? Niye durdun ki? Ben hiç ummazdım durmanı koçum. İşi mi bitti acaba? Yok, bitmiyor. Bitmiş mi? Bitmemiş lan, bu ne? Bu ne böyle taşak gibi kalmış ortada. Ne istiyorsun ki? 11 wood, 1 coal, 27 grass block istiyorsun. Development ne yaptın? Allah senin belanı versin. Ben hep korumak mı zorundayım ayılardan bunları? İnsanların canını götürüyor. Peki doluyor mu canları? Arkadaş onu da yazar mısınız? Canları doluyor mu acaba? Umarım doluyordur. Bir coal, 27 grass block. Sen ne yaptın? Ya, işini yapıyor musun yani? Wood'ların hazırlanıyor. Bone. Bone.
I get to build it again?
Sen öl. Sen durma öyle. Mal mal bakma.
I serve with pleasure.
Şimdi ben daha çok mob doğmasın diye etrafı torçlamayı düşünüyorum. Bu miner ne yapıyor? Hep miners deyip duruyorum ya. Oha. <laughs> Nereye indin bacım sen? Kırıldı, bir şey kırıldı. Oha, ne yaptın sen?
Ne yaptın lan sen? Oha, 27 torch, 35 cobblestone, 28 coal taşıyor. Ve şu an donmuş. Şu an donuk yani herif. Yok adam. Ve gece oluyor, benim hemen eve gitmem lazım. Bir an önce sabah yapayım. Zarar görmesinler ve ben çok fazla torch yapıp gelip etrafı torchlandıracağım. Şekillendireceğim, yeşillendireceğim. Yeşillendirmekle alakası. Allah, gece oluyor. Koş. O suya da düşme sakın. Sakın Behlül. Kendime böyle şeyler veriyorum ve uyguluyorum. Çok hoş. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Allah ekber, geldik. Yaratık görmeden uyuyalım, direkt sabah olsun lütfen. Huh. Evi bir sonraki bölüme taşırım diye düşünüyorum. Bakmalıyım kaç dakika olmuş. Oha. Büyük ihtimal bu bölümü bölmüş olacağım arkadaşlar. 15 dakika 15 dakika bölmüş olacağım büyük ihtimalle. Çünkü 36 dakika olmuş sanırım ben şu an konuşurken. 40 dakikaya gelse tamamlayayım, hatta 20-20 böleyim. Mantıklısı o. Eğlendiğim zaman hızlı geçti. Şimdi bir sürü şey yapmam lazım. Seni alalım. Bir sürü coal yapmam lazım. Onun için de bayağı bir coal şey lazım. Coal lazım. <laughs> Torch yapmam lazım. Coal lazım diyecektim. Yanlış konuştum. Lanet olsun. 32 tane. 32. Tamam. Bunu hak ettin dostum. Sonra başka ne? Başka da bir şey yetmiyor şu anda. Bunu miner'a veririm. Torch da koyacağız miner'a. Shovel mu lazım acaba miner'a? Hemen taştan bir shovel yapalım. Yapalım. Ve gidelim hemen kurtaralım bizimkilerin durumunu. Sonra da gelip bölümü bitireceğim. Anca zaten 40 dakika olur herhalde. Orada da bir tane crafting table yapmışım. Obo. Lan lan. Squid. Squeak. Squid. Neydi lan onların adı? Unuttum isimlerini. Doğru söylemiş de olabilirim. Bilmiyorum. Ne dediğimi bile hatırlamıyorum şu anda. Çok engebeli.
Hadi oğlum, hadi oğlum, haydi. Oy. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Niye burada duruyorsun sen? Ha?
I get to build it again?
Şey mi bitti?
Pleasure.
Shovel'ı mı bitti? Şey. Ya sen wood'u niye gidip almıyorsun? 11 wood, 1 coal, 27 grass block diyorsun. Sen ne taşıyorsun? Sen artık taşım şey yapmıyorsun. Sana şunu vereyim. Başka ne yapacaktım? Ne yapacağımı unuttum lan. İyi mi? Başka ne yapacaktım ben? Sen ne taşıyorsun şu anda? Boş boş dolaşıyormuş. Mal. <laughs> Boş boş bakıyor, evet, ciddi anlamda.
Not good enough, eh?
Gel. Sana tamam, bir tane yapıp veririz koçum. Dert değil. Anam. Odunlarım gitmiş ya hep. Şunu da bir odun toplayayım ben. Bak bak koç. Senin için şuradan bir tanesini ben kendim alacağım bak. Oha. Oha. İşte ben bundan bahsediyorum. Bu odun sorunsalından bahsediyorum size. Bu ne lan? Milyon tane odun geldi. Bir sürü kadın var, dolaşıyorlar sağda solda. Hiç de işe yarar bir şeyler bulmamışlar açıkçası. Bak 57 17. 57 mi? 57'de mi bitiyor? Ben şunların hepsini almak istiyorum. Şunları da almak istiyorum. Tamam. Crafting table'ımızı şuraya yapalım. Burada da bir tane bulunsun. Hani bu tarz şeyleri hemen karşılamak için diyorum. Bu herife bir tane şey yapacağız. Axe yapacağız. Kullanmadan da koyacağız oraya. Ve çalışacak. Beyefendi. Bu arada wood'u da koyalım. Heh, taşı onu. Varlık sen ne? Torch yapıyor. Grass block niye lazım? Ben onu anlamadım. Ha, etrafına yapıyor. Bu arada yemeğim de azalıyor. Bu da burada duruyor herhalde ya. Şuna da bir torch vereyim.
Duruyor burada. Vallahi duruyor. Şş. Torsuz kaldığı için mi duruyor acaba? Hemen çıkalım. Onu bir torçlandırmam lazım. Yani yolunu bulsun. Ama böyle olursa saçma ki. Yani her donunda bu ben torç mu koyacağım? Şş. Alo. Lan. Adam niye duruyor lan? Bu muydu? Yo, niye duruyorsun orada? Niye duruyorsun lan sen hala orada? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Bu sefer çözdüm olayı. Büyük ihtimal bu çektiğim video iki part olur. Önceki videoyu izlediyseniz bundan bir öncekini yarım kalmış olabilir. Ve bu hala ha, yapıyor, tamam. Şunu yaptığını bir göreyim de ölmeyeyim. Yaparken görmeden ölmek istemiyorum. Git yap. Sonra da kendi evini yap. Hayır hayır hayır. İlk onu yap. İlk onu bitir. Neyse, bu yapar durur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın sakın.